Sevgili Abdul Barik, Arapça kökenli olan isminiz Abdul, kul köle anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz sizin matematik, fen bilimleri, mekanik, bilgisayar, mühendislik gibi alanlarda çok detaylı, sistematik bir şekilde çalışmaktan zevk alan sabırlı, titiz bir kişi olduğunuzu gösteriyor. Bir projeye başladığınızda müdahale ve değişikliklere kolayca uyum sağlayamayacağınız için kesinti olmadığında en iyi işinizi yaparsınız. Ayrıca kendi hızınızda adım adım çalışmayı istersiniz. Sonsuz sabrınız ve becerinizle karmaşık işlerin üstesinden gelebilirsiniz. Ancak sonuçlara varmak için bu kadar uzun sabır gösterdiğiniz ve görüşlerinizi kısıtlayan küçük ayrıntılara izin vermenizden dolayı başkalarının sizinle çalışması ve yaşaması kolay değildir. Sorumluluklarınızdan dolayı fazla endişe duyabilirsiniz. Anlık işler size uygun değildir. Eylemlerinizi planlamak ve düşünmek için zamana ihtiyaç duyarsınız. Alışkanlıklarınız tarafından yönetilme eğilimindesiniz ve sizin için rahat olan bir yaşam biçimini değiştirmekten hoşlanmıyorsunuz. Neredeyse her şeyde geleneksel ve muhafazakar bir bakış açınız var. Arapça kökenli olan isminiz Barik, parıldayan, nazik, dakik, ince düşünceli anlamına gelmektedir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum ararsınız. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Sempatik ve arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı kaybetmezsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz.
İsminiz size hızlı ve çözümleyici bir zihin veriyor. Çok yönlüsünüz ve hayal gücünüz güçlüdür. Bununla birlikte bağımsızlık, pozitiflik, eylem ve ilerleme dürtüsü doğanızda çok güçlüdür. Onları kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Engellendiğinizde veya hareket özgürlüğünüz kısıtlandığında yoğun bir sinir reaksiyonu yaşarsınız. Depresif ruh halleriniz özellikle sizinle en yakın ilişkide bulunanlar olmak üzere herkese karşı tutumunuzda yakıcı ve savaşçı olmanıza neden olabilir. Değişim, seyahat ve yeni deneyimler istersiniz. Rutin işler, monotonluk ve ayrıntılar size uygun değildir. Kişisel ilişkilerinizde uyum sağlamak için daha rahat ve cömert olmalı, anlayış ve hoşgörü geliştirmelisiniz. Hepsinden önemlisi çok açık sözlü ve fikirli olmaktan kaçınmalısınız. İsminizin etkisi sizi iş dünyasında çok ileri götürse de sağlığınıza ve mutluluğunuza zarar verebilir. Abdül ve Barik isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Çok neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş meraklılığı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Epeyce idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.